Merhaba, programın sol menüsünden faturalar sekmesine geliyorum. Üst listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Yeni satış faturası diyorum. Karşıma çıkan ekranda ünvanı kısmında aşağı ok işaretine basıyorum. Eğer faturasını keseceğim cari burada yoksa mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve yeni kart diyorum. Carimin ünvanını giriyorum. Kaydet diyorum ve cari kartımı seçiyorum. Alt listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve stok listesi diyorum. Stok kartlarımı görüntülüyorum. Eğer satışını yapacağım stok kartım burada tanımlı değilse mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve yeni kart diyorum. Stoğumun adını yazıyorum. Kaydet diyorum ve kaydettiğim stoğun üzerine çift tıklıyorum. Daha sonra stoğumun miktarını, birim fiyatını yazıyorum. Kaydet diyerek fatura ekranından çıkmadan yeni kayıt ekleme işlemi tamamlıyorum.